Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, güzel bir video olması adına videonun ortasında başladım ama video çekme gibi bir niyetim yoktu. Ama baktım iyi ilerliyoruz. Dedim ki video kaydını alayım. En azından güzel bir video çıkar belki. Birinciliği oynar mıyız bilmiyorum ama en kötü ihtimalle ikinci, üçüncü olurum gibi geliyor bana. Gerçi bundan bir önceki videomda da aynı şeyi söylüyordum. İkinci oldum. O hatta onda birinci olmayı hayal ediyordum. Ama ikinci oldum maalesef.
Vefat ve başsağlığı. Değerli büyüğümüz Laytiya'yı kaybettik.
Şu an çok güzel oldu bu.
Ondan sonra kim tutar bu altını?
Elif.
Ne Elif?
Hmm.
Aslında bu dünyaya ait olmadığını, hayatın seni bütün o pisliğinle ittiğini, beni bu bataklıkta açan nadide bir gül olduğunu, ama maalesef Meral'le evlenmek zorunda olduğunu söyleyeceksin değil mi?
Şununla beraber
Maalesef hakikat.
O zaman benim duygularımla neden oynuyorsun? Beni de metresin mi yapmak istiyorsun? Bir bari sade, bir kıyafet yüzüğe ve o eşsiz güzelliklerin suratına koydaki sorgusu tebessüme. Ben sana ne yaptım ya?
Sen benim için çok değerlisin.
Değerim ne? Bana biçtiğin paha ne? Bir, üç, beş, kaç milyon dolar?
Benim parayla işim olmaz.
Ha, anladım. İç güveysi.
arkada da Kurtlar Vadisi izliyoruz ama arkadaşlar umarım sesi gelmiyordur.
Benim küçük dünyama aşk oyunları mı oynamaya geliyorsun Tanrı?
Çok fazla telif yemek istemem. Muhtemelen. Şimdi çok iyi bir sinerji yakaladım. Hmm, az çok da kastım gibi. Yani bakalım neler olacak. Yani muhtemelen birinci olacağıma inanıyorum ama bu kesin birinci olacağım anlamına gelmiyor maalesef.
Her şeyi yaparım. Benim hayatım dediğin her şeyi yaparım.
Bakalım. Bir kişi elendi. yüzde yüz gidiyorum bu arada. Hmm, Karina'yı satarım abi. Hayabusa'yı da alırım. Aslında onlayabilir miyiz acaba ya? Bitiyor. Bir tane daha atarsa e, şeye markete onlama ihtimali çok yüksek. Bir Natan gerekiyor bana işte. Natan da gelirse on. Markete atar mı işte, önemli olanı. <clears throat>
Ben senin
Bakalım bakalım. sekiz, yedi, yüz. Kutsamayı verir mi? İşte o çok kritik bir hamle olur. Atmadı. Hmm, Natan alacağım galiba.
Ben gerektiğinde
Çok güzel oldu bu. Natan'a şunları versem iş yapmaz mı? Hatta şöyle yapalım. Claude verelim direkt.
Yani arabayı satıp risk almak istemiyorum. İyi ilerliyoruz. Abi bu adamın var ya şeyi beni yiyebilir bu arada cidden. Yedi abi. Tam da tahmin ettiğim gibi. Daha beş bir de suikastçıya verdi de. Çarpı iki suikastçıdan alsa kime verebiliriz? Hmm. Şu adam büyük bir sıkıntı benim için. Dairut çok sıkıntı. Ulan Edit Edition'un arabası gelir mi acaba? Gelirse bu arada ee, net bir şekilde on yaptım. Risk almaya değer mi? Neyse biraz yenilirsem alacağım o riski reisler. Abi Natan gelsene ya. Gelmiyor abi.
Ben bu adamla nasıl baş edeceğim? Dairot bu adamı kesebilir mi? Bir bakalım. Abi Dairot çok güçlü ya. Hmm. Risk alacağım bu arada. Bir bakayım yenemezsem. Oha! Dairot onu öyle kesiyorsa var ya. Büyük sıkıntı. Hadi gel be. Bütün sinerjileri attın. Abi para bitti. Ve internet kasıyor saçma bir şekilde. Ay tövbe estağfurullah. Ah, edit diyor attı. Dur la. Al reis al. İstediğini al. Senin ben inadına var ya.
Evet, şimdi biraz beklemesin. Arabasını vermeyecek biliyor musunuz? Çok komik ve vermiyor. Güzel. Tamam.
Bu ağzında kalsın. Her zaman böyle. Hastaneye ulaşacak.
Güzel oldu şimdi arkadaşlarım, sakin olalım. Burada biraz oyun karıştı, kafam da benim çok karıştı, gitti geldi de. Ben bu adamı herhalde yenerim reis. Öyle düşünüyorum.
Sizini bilmiyorum. Yarım saat içinde her şeyi anlatacağım.
La oğlum ne oluyor?
Atladım.
Ne koyayım?
Lütfen rahatsız olmayın.
Monster kill! Godlike! Legendary!
<laughs> Mükemmel bir video oldu ya.
Legendary!
Bak çok ciddi söylüyorum. Ama tahmin ediyordum arkadaşlar. Çok iyi. Böyle bir hasar yok ya. İtemleri koyacak yer bulamadım bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Şimdi ben onda iki yaptık. Çarpı iki desen hmm, ne alabilirim acaba? Ben şunu koysam mı?
Monster kill! Godlike! Legendary! Legendary!
Legendary. Legendary. Hasar, hasar gösteremedim ya. Kötü oldu. Neyse sıkıntı yok ama sağlam hasar vurduğunu görmüşsünüzdür.